Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok uzun zamandır, hatta uzun yıllardır kullandığım saç bakım e, krem diyebilirsiniz, kür diyebilirsiniz. Bunu paylaşmak istedim. Hem saç dökümünüzü önleyecek. Ben yaklaşık bir e, yedi sene önce kadar ciddi bir e, demir eksikliğiyle saç dökülmesi yaşayarak saçımın belli bölgelerinde kellik oluşmuştu. Ve o dönemlerde de bu tarifi uyguladığım zamanlardan beri de bu e, kelliklerin çok kısa sürede geçti ve bir daha hiçbir şekilde olmadı. Saçlarım eski gürlüğüne geri döndü. Bu yüzden de bu tarifi sizlere gönül rahatlığıyla paylaşmakta hiçbir sakınca görmüyorum. Şimdi e, kullanacağımız malzemeleri önce anlatayım ben sizlere. Bir tane yumurtanın sarısını kullanacağız. Elma sirkesi kullanacağız. Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı kullanacağız. üç diş ya da dört diş kadar sarımsak kullanacağız. Bu tarifi neye iyi geldiğini de hemen size söyleyeyim. Saçlarınızı gürleştirecek, dökülmelerinizi yok edecek. Erkekler de bu kürü uygulayabilir. Parıl parıl parlayacak. İlk uygulamadan itibaren saçlarınız gerçekten parıl parıl parlayacak arkadaşlar. Gürleşecek. Buna ciddi anlamda şaşıracaksınız hatta. Haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen sarımsaklarımızı kabuklarından ayırıyoruz. Ve havanımızda arkadaşlar iyice ezeceğiz. Küçücük kalasaya kadar havanımızda güzelce eziyoruz. Benim birazcık sarımsaklarım büyüktü. Siz isterseniz dört beş diş de kullanabilirsiniz. Hemen havanımızda güzelce sarımsaklarımızı dövüyoruz. Evet, sarımsaklarımı ben şöyle göstereyim. Güzelce dövdüm. Hemen sarımsaklarımızı şöyle tabağımızın içerisine alıyoruz. Hemen içerisine yumurtamızın sarısını ekliyoruz. Daha sonra içerisine iki tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ekleyeceğiz. Ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben her duşta bir kere saçlarımı durularken elma sirkesinden destek alıyorum. Bilginiz olsun. Gerçekten saçları çok güzel parlatıyor. iki tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ekledik. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz ancak Hindistan cevizi yağı gerçekten saça ciddi derecede bakım yapıyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı kullanacağız arkadaşlar. Ben kullandığım markayı link olarak aşağıya etiketleyeceğim. Gerçekten çok memnunum. Sizler de bir göz atın isterseniz. Daha sonra bu kürümüzü tamamen homojen bir kıvam alasaya kadar arkadaşlar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bütün ürünler birbirine geçecek şekilde.
Biraz ağır bir kokusu var. Bunu baştan söylemek istiyorum. Uygularken bunu muhakkak ama muhakkak kendi evinizde uygulamaya özen gösterin. Güzelce karıştırdığım kürümü öncelikle bileğimle sürerek bir on beş dakika kadar bekleyerek bir alerji testi yapıyoruz. Eğer ki on beş dakika bekledikten sonra herhangi bir alerjik reaksiyon göstermediyseniz arkadaşlar, hemen kürümüzü öncelikle arkadaşlar saç diplerinize, saç diplerinize masaj yaparak bunu güzelce uygulamaya başlıyorsunuz. Daha sonrasında saçlarınızın tümüne yayıyorsunuz. Zaten bu yeterli oluyor. Benim çok uzun saçlarım var. Bu tamamen benim için yeterli oluyor. Daha sonrasında da bir bone yardımıyla saçlarınızı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunun üzerine saç kuruma makinesini on beş dakika boyunca bonemizin üzerinden saçlarımıza tutuyoruz. Sıcakla birlikte bu kür tamamen saç derimize nüfuz ediyor ve etkilerini göstermeye başlıyor. on beş dakika sonra da güzel bir şekilde duşunuza girerek saçlarınızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylediğim gibi haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Etkilerini ilk kullanımdan itibaren fark edeceksiniz. Ben kullandığım için sizlere bu kürü gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum ve sizlere gönül rahatlığıyla kullanabileceğinizi söylüyorum. İçerisinde hiçbir zararlı madde yok ama lütfen öncelikle bilek testi yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İzlediyseniz teşekkür ederim ve lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.